Şekerpare. Yavrum. Yeeey! Sus lan! Ne bağırıyorsun lan Külhan Bey gibi ortalıkta? Ulan bir daha bağırırsan seni tutuklarım ha! Yürü! Şekerpare. Yavrum. Yeeey! Var mı lan bana yan bakan? Ulan kaç sefer söyleyeceğim? Üç gün katıksız hapis ulan hayvan! Eşşoğlu eşek! Hayvan oğlu hayvan!
Bana Cumali'yi gönder.
Gönderemem. Nezarette.
Nezarette mi? Nasıl yani?
Bizimki dün gece kafayı çekip asayişi bozmuş.
E ne olmuş bozmuşsa? Emniyet görevlisi değil mi?
Kendi kendine madem asayişi bozdun Cumali demiş, al sana üç gün katıksız hapis.
Ulan dalga mı geçiyorsun benimle?
Yok vallahi. Yalvardık, yakardık, çıkaramadık.
Ya bu herif deli mi?
<laughs> Cumali nezarette görüşünüze hazırdır serkomiserim.
Ne işin var lan burada?
Asayişi bozdum komiserim.
Oğlum bizim esas işimiz önce asayişi bozup sonra usulünce düzeltmek değil midir?
Bizim esas işimiz?
Hadi hadi, ben seni affettim.
Olmaz. Torpil istemiyorum. Ben asayişi bozdum, üç gün katıksız hapis yapmam gerekiyor.
Çabuk çık git buradan.
Bak komiserim, büyüğümsün, tamam mı? Seni kırmak istemiyorum.
Çabuk çıkarın şu iti buradan!
Gelmeyin lan üstüme!
Yürü lan!
Ben vazife başında işte milletin huzurunu bozdum oğlum!
Yürü bakayım, yürü! Çık dışarı! Lan kes sesini
Durun bakayım, durun,
Ve heriflere bak!
patlatırım ha!
durun. Gel bakayım çocuğum. Benim seninle bir konuşacaklarım var ha, gel. Gir şuraya. Anam bize gelebilir.
Büyür?
Anan oğlum, Peyker'i sana vereceğiz ya, kızı gelsin istesin.
Ha, anam. Anam gelemez komiserim.
Deli etme beni Cumali, niye gelemez?
E, anam da babam da ölmüş komiserim.
Püh! Ölemez. Sırası mı ulan ölmenin? Allah seni kahretsin aptal herif! Hurşit! Bu ailesizi atın içeri!
Bu aile sizi atın içeri!
Tamam lan işte atıyorlar içeri, gidiyorlar. Ha, heriflere bak, ve...
Bu devirde kimseye güvenmeyeceksin. Böyle kalleşlik yapılır mı? Sen tut elin hıyarını damat yapmaya kalk, pezevenk anasız çıksın!
Mesele buysa analı bir damat buluruz komiserim. Koskoca Nazır'ın evlatlığını kim almaz?
Kimse almaz! Puştun biri ırzına geçmiş orospunun. Kız olan kız iki aylık hamile... Ben ağzımdan bir şey kaçırdım mı?
Puştun biri ırzına geçmiş sizin şeyin.
Ulan! Ulan kimseye bir şey söylersen...
Söylemem, söylemem de... O ırzına geçen puşta niye vermiyorsunuz kızı?
Puş sensin eşşoğlu eşek!
Yani şey, ya adam kader kurbanıysa, ya karı zorladıysa? Şimdi işin yoksa analı bir hıyar bul. Nereden bulacak?
Canım kolayı var. Hıyara bir ana buluruz, olur biter.
Nasıl yani?
Uydurma bir ana. Kim tanıyacak? Bir bohçacı mesela. Eline birkaç kuruş sıkıştırdık mı...
Muah!
Komiserim Allah aşkına dur!
Muah! Hay aklınla bin yaşa, değil mi? Letafet!
Günaha kadar sevmez seni.
Yok canım!
Vallahi.
Letafet beni sevmez mi?
Allah.
İster sevsin, ister sevmesin. İster sev, ister sevme. O <laughs> Letafet'i Cumali'ye ana yaptım. Oh! <laughs> İster sev, ister sevme.
E tamam vermesin. Ben de şekerpareyi alırım. Tatlı gibi. Uh, adını yesinler.
Hadi iyisin, iyisin, hadi gözün aydın. İşini hallettim, yakında evleniyorsun.
Kimle evleniyorum?
Kimden olacak be? Serkomiserin evlatlığından tabii.
Olmaz la!
Niye?
Anam babam yok.
O bir ana bulduk sana, yürü hadi.
Olmaz yahu. Ben o işi bile öğrenemedim daha.
Ulan dün gece sabaha kadar ne yaptın? Yüksük mü oynadın yosmalarla?
Şekerpareyle konuştuk. Belki bu gece olur ha. Sana da oradan birini ayarlarız.
Allah aşkına!
E tabi.
Ayarlarsın ha!
Tabi.
Yürü ulan!